Venüs, Güneş'ten ikinci gezegendir. Güneş sistemindeki tüm kayalık cisimler arasında en yoğun atmosfere sahip, kütle ve boyut olarak yörüngedeki komşusu Dünya'ya en yakın olan kayalık bir gezegendir. Venüs'te bir gün bir yıldan daha uzundur. Venüs kendi ekseni etrafında saat yönünde döner. Venüs'ün kendi ekseni etrafında bir kez dönmesi, Güneş'in bir yörüngesini tamamlamasından daha uzun sürer. Bu, bir kez kendi etrafında dönmek için 243 dünya günü anlamına gelir. Bu, Güneş sistemindeki herhangi bir gezegenin en uzun dönüşüdür ve Güneş'in yörüngesini tamamlamak için yalnızca 224.7 dünya günü gerekir. Venüs, Güneş'ten daha uzakta olmasına rağmen Merkür'den daha sıcaktır. Ortalama sıcaklığı 462 derecedir. Bunun nedeni Venüs'ün atmosferinde yoğun bir sera etkisi yaratan yüksek karbondioksit konsantrasyonudur. Isı atmosferde bir battaniye gibi sıkışıp kalıyor ve bu da gezegenin sıcaklığının Güneş'e yakınlığının önerdiğinden çok daha yüksek olmasına neden oluyor. Güneş sistemindeki hemen hemen tüm gezegenler kendi eksenleri etrafında saat yönünün tersine dönerler ve Güneş'in etrafında saat yönünün tersine dönerler. Venüs ayrıca Güneş'in etrafında saat yönünün tersine döner, ancak kendi ekseni etrafında saat yönünde döner. Bu olağandışı dönüşe ilişkin teorilerden biri, tarihinin daha erken bir döneminde dik konumundan çıkmış olmasıdır. Venüs, gece gökyüzünde Ay'dan sonra en parlak ikinci doğal nesnedir. Venüs'ün atmosferindeki sülfürik asit bulutları, onu yansıtıcı ve parlak hale getirerek yüzeyini görmemizi engelliyor. Parlaklığı gün boyunca bile görünür olmasını sağlar. Venüs, Dünya'nın atmosferik basıncının 90 katı basınca sahiptir. Bu, Dünya okyanuslarında 1 kilometre derinlikte bulunan basınçla hemen hemen aynı. Venüs, adını Roma aşk ve güzellik tanrıçasından almıştır. Venüs'ün gökyüzündeki parlak, ışıltılı görünümü nedeniyle adını güzel Roma tanrıçasından aldığı düşünülmektedir. Antik gökbilimcilerin bildiği 5 gezegen arasında en parlak olanıydı. Venüs, milattan önce 2. bin yıl gibi erken bir tarihte hareketleri gökyüzüne çizilen ilk gezegendi. Venüs'ü çıplak gözle tespit etmek kolay olduğundan gezegeni kimin keşfettiğini söylemek imkansızdır.